Bizi yaratan ve sayısız nimetler bahşeden, her şeye kadir olan yaratana, her şeyin Rabbine hamd ile tesbih edelim. Allah şöyle buyurur.
Vallahu ceale lekum min enfusikum azvaca ve ceale lekum min azvacikum benine ve hafada ve razakakum minet tayyibat. Efebil batili yu'minun ve bi ni'metillahi hum yekfurun.
Allah size kendi cinsinizden eşler yarattı. Eşlerinizden de sizin için oğullar ve torunlar türetti. Sizi güzel ürünlerle rızıklandırdı. Onlar yine de batıla inanıp Allah'ın nimetine karşı nankörlük mü ediyorlar? Allah'ı bırakıp da kendilerine göklerden ve yerden en küçük bir rızık sağlama imkanı olmayan, buna güçleri yetmeyen şeylere mi tapıyorlar?